Lafımı olur. Dar ağacına vurdu beni sözümü olur. Ben çok bağırıyormuşum videolarda. Sesimi kısıyorlarmış ben bir şarkı söylerken. Ben de bunu şarkı çıkarıyorum. Herkese selam arkadaşlar. Ben Ahmet Can Dündar. Yanımda Bugün Sıla ile beraber TikTok hayat hilelerini deniyoruz.
Küçük kafası olan.
Geçen videolarda söylediğim gibi ben yanıma hayat hilemi aldım. Hayatımı kolaylaştıran bir kadın.
Şovunu yaptı yine.
Ne işe onu yaptık? Kıza iltifat etsek şov yapıyor ya. Teşekkür ederim abicim de bir kere de.
Alışkın değiliz ki duymaya.
Ne? Kanalda 25 tane video varsa 23'ünde ben buna güzel şeyler söylüyorumdur. 22'si de kışkırtmadır zaten. Ay iki tanesi.
Videoda olduğumuz için olabilir mi acaba?
Ben öyle bir adam mıyım Mehmet?
Hayır.
Evde gece gizlice kalırken bile ben arkasından neler söyledim. Ah dedim kız kardeşim.
Videodaydık ya o yüzden.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber TikTok hayat hilelerini deniyoruz. Bir sürü hayat hilemiz var. Efsaneye göre bu hayat hileleri hayatı kolaylaştırıyormuş. Örnek veriyorum, sen kolon kapağını böyle açıyorsan fıçık yaptığında daha kolay açıyor. O tarz şeyler.
Biliyorum.
Böyle listelerimiz var. Bakacağız, deneyeceğiz bu hayat hileleri çalışıyor mu? Bu hayat hileleri bizim hayatımızı gerçekten kolaylaştırıyormuş.
Hı.
O zaman lafı daha fazla uzatmadan sen kaydır bir yere, biz birinciye geçelim. İzleyelim Sloş gel. Şimdi önümüzde bir tane maydanoz var. Yemeklerinize maydanoz koymayı seviyor musunuz? Maydanozu.
Yemekten yemeğe değişir.
Ne yapıyor şimdi? Maydanozu arkasından sokuyor. Ha, kolay maydanoz ayıklama taktiği mi? Daha devamını izlememe gerek yok. E bu çalışıyordur canım yani bu da. Bir tane şöyle bir tane bir deneyelim ya. Deniyorum o zaman. Yarısı çöpe gitti.
Ama
Ben bunu uğraşmam, daha hızlı doğruyorum ben.
bence biraz fazla yapman ve sıkışması gerekiyor hepsinin orada.
Tamam da abicim iki tane giriyor en fazla bak. İki tane giriyorsa benim suçum ne yani? Aynen. Bu hayat hilesi çöp.
Küçük tarafıyla mı yapsan?
Çak çeki. Küçük tarafından girer mi?
Keşke işe yarasaydı ama ya.
Her gün yemek yaptığım için aslında hep bunu kullanırdım. Hadi be.
İçeriden çeksene. Hı.
Bak bu çalıştı. Kullanabilirsin artık.
Evet.
Ama ben bu hayat hilesini çok sevmedim. Onun üzerinden kaç puan veriyorsun?
3.
3 çok az ya.
Adam olana çok bile.
Yeter bence. Yani kullanmam ben.
Bence 10 üzerinden 2. Kullanmazsın ya. Tuğçe Kıra şimdi eline bıçak alıp tak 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 tak. Ben böyle videolarda hep kahve içiyorum ya. Seviyorum yani. Şeye gittim ben. Mersin'e gittim. Bir tane otelin resepsiyonu tarzı bir yerde arkadaşlarımla oturduk, sohbet ediyorduk. Çalışan kız kahve getirdi direkt. Ice Americano. Dedi ben tanıyorum dedi siz dedi.
<laughs>
Çok seviyorsunuz. Ne hayırlı işleri be. Kız çok samimi duygularla getirdi. Ulan nasıl mutlu oldum biliyor musun? Yemin ederim sana.
Ne yapıyoruz? Ben bunu çok merak ettim ya.
Ayranı tabağa döktü. Ayrana pul biber niye koyuyor ki? Sanki havaya uçacakmış gibi geliyor şu an.
Pul biberin gerçekliğini mi deniyoruz biz?
Şimdi eğer ayrana pul biberin rengi geçerse içinde katkı maddesi var. Geçmezse sağlam pul biber. Bu mu? Olayımız rengini vermemesi. Ulan Sıla'ya çektiğimiz acı videosunda insanlar bile mutlu, mutlu olmuş ben acı çekmedim diye. Ulan sonunda demişler Ahmet bir videoda acı çekmiyor. Size yine...
Abim şanssızsa benim ne suçum var?
Ney?
Sanki ben mi zorla veriyorum sana o kartları?
Allah Allah.
Haydi bismillah.
Şimdi arkadaşlar bu pul biber eğer ayranın rengini verirse, ki veriyor mu? Bence verdi biraz değil mi? Ayranın rengi değişti. Pul biberde katkı maddesi mi varmış?
Gitgide veriyor galiba. Resmen pembe oldu şu an.
Kullanmışlardım ben. Aynen kanka.
Direkt bak oldu.
O zaman bu, ya bu çok da hayat hilesi mi? İç bakalım tadı nasıl?
Oldu.
O zaman bu üründe şu anda katkı maddesi var değil mi?
Yani tabii ki doğal olarak vardır yani.
Ama o kötü bir marka değil bence.
Bence de ben kullanıyorum. <laughs>
Allah'tan pul biber yemiyorum yoksa midem falan pembeye mi boyanacak yani? Yani ben bu hayat hilesine puan falan vermeyeceğim.
Puan veriyorum.
Bu hayat hilesi puan hak etmiyor bence yani. Düz bir şey bu. Kaç puan?
1.
0. Vermiyorum. Benim açlıktan elim ayağım titriyor bu arada ya. Keşke yemek videosu çekseydik. Aa belki yemek hayat hilesi vardır.
Ne yapacağız ki bunda?
Sarısıyla beyazını ayırmanın kolay yolunu mu?
Ya Allah Allah.
Çok gereksiz ya. Şöyle yapalım. Sen bir tanesini bıçakla dene, ben de bir tanesini elim... Ama elim leş kokacak. Tamam, sen bir tanesini bıçakla dene, ben bir tanesini elimle deneyeyim.
Kokarsa kokar.
Kim daha hızlı ayıracak?
Kokarsa.
Dur, çok sokma. Heh, döndür. Oo.
Ama benim yumurtanın sarısı aşağı kaymış ki.
Oğlum bu ne kadar büyük bir yumurta sarısı.
Ama şöyle çıkıyor, al işte çıktı. Ah, çıkardım.
Bence çok daha basit böyle.
Ne yaptın lan?
Sıktım geldi.
Iy, yumurtanın beyazını asla tek yiyemem.
Biz İzmir'de Sıla'yla ailecek bir pikniğe gittik. 3 tane arkadaş geldi. Bana ne diyor biliyor musun?
Neydi?
Sen diyor NPC'sin diyor, bence gerçek değilsin diyor. Bahsederken de dedim ki sizden dedim 3 tane sıkıntılı adam diye bahsedeceğim dedim. <laughs> Ha, bomboş.
Selamlar. Puan.
0 ama şimdi diğeri pul biber daha boştu.
Şimdi eğer mesela atıyorum sarısını yiyemiyorsan bence biraz mantıklı.
Abi sıkıyorsun geliyor mu baktığın zaman yani?
Bak.
Gerek yok ki böyle bir şey.
Sıkmadım ben onu. Direkt şöyle löp yaptım düştü. Öyle kestiğim için düştü.
Katılıyor musun Zafer?
Ben 5 veriyorum.
İyi, ben 2 veriyorum çünkü çok boş muhabbet, çok gereksiz. Aha! Bu kesin çalışıyordur. İnşallah çalışıyordur. Ama yani bizim evimizde şarap açacağı olmaz ki Serra. Bizim evimizde alkolün ne işi var? Eğer çalışıyorsa kesinlikle çok şeydir. Ortasına girdi mi tam?
O bulur yolunu.
<laughs> Ne bu su mu lan bu?
Kollar kalka gitti.
Onu indireceğiz değil mi sonra ya?
Evet.
Bak dedim ben sana şarapla işim yok. Sonunda kalır.
Bozdun.
Hayır çalışmadı, ben bozmadım.
Hayır yapamadı. Ben deneyebilir miyim?
Diğer tarafından dene.
Şimdiki.
Burayı sabit mi tutacağız ya? Şarap açmayı bilen bir Allah'ın kulu yok mu şu ofiste? Bu böyle kalacak mı?
Hayır. Hayır, sabit kalmayacak. Bırak bir. Sabit bırakırsan aşağı inmiyor.
Sıla da maşallah çok şarap içti galiba.
Beni germeye başladı bu arada ya. Bunun adı ne?
Açtım. Ne bileyim ben.
Yalan söyleme.
Vallahi bilmiyorum.
Bunun adını biliyor musun bilmiyorum. Dürüst ol.
Yemin ederim bilmiyorum.
Şöyle olması lazım.
Tamam, bastıracağız önce. Bir tane vuracağız, sonra çevireceğiz.
Öf be, çalışmıyor. Kaç veriyorum bu hileye?
0.
Ya siz amma acımasızsınız.
Ben ayıp olmasın 3 vereyim.
İşe yaradı mı?
Normalde 2 verecektim. <laughs> Biri senin yerine veriyorum. Ayıp olmasın elmaya. Yine bir lanet olası soğan hilesi mi var?
Evet, ne işe yarıyor bu?
Bilmiyorum ki. Of, çalışıyorsa çok iyiymiş bu arada. Vallahi çalışıyorsa çok iyiymiş. Bu sabit tutmak için bunu sokuyoruz.
Aşağıdan, biraz daha aşağıdan abi.
Vallahi var ya, yemin ederim açlıktan elim kolum tutmuyor ya.
Getirelim bir şey.
Hiç acımıyorsun abi de bak Tuğçe ne diyor?
Şimdi ben derdim sabah kahvaltı olarak ne yaptın da neyse.
Hiç acımıyorsun ya. Sen ne yedin sabah kahvaltıda Allah için?
Ekmek kızarttım.
Muzlu süt yaptım, bebe bisküvili.
Ekmek kızar... Bu hayatı mesela bu kadar sevemezsin ki. Çalışırsa bana kaç para veriyorsun? Bu hileyi ben bulmuşum gibi düşün.
200 veririm.
Enayi parası. Çalış lan. Bu şey oldu ama hani kavurmalık soğan yapıyorum ben şu an. Birazcık daha bunu büyütürsen salatanın içine koymalık da olur.
Aynen aynen. İmkanı yok arkadaşlar. Oluyordu da yarım halka çıktı.
Neyse ben 500 lira vereyim, siz diğer şey.
Susun değil mi? Koy raconunu reis. Sıfır.
-5 veriyorum.
Ananı satayım gözlerim. Bunu gördüm. Bu gerçek bir hayat hilesi bu arada bence. Çalıştığını da düşünüyorum.
Hadi abi dökebilirsin.
Dur dökülmesin masaya diye uğraşıyorum be abicim.
Ananı babanı ya. Üf.
Tamam yeter abi.
Bu çalışır ya. Bunu çalışma. Ananı satayım.
Aa, Allah seni bildiği yapsın. Ya bir şey yap dedik sadece bir şey ya.
Para verdim.
Ben evde bu yüzden iş yaptırmıyorum bunu. <laughs>
Bir sonra da iş yapmıyorum diye gelip bunu size ağlıyor. Ağlamıyor mu? Bir kapının kolu düşmüş. Kapının kolu.
Onu da yap bir zahmet.
Abi bak gerçekten.
Arkadaşı geldi eve o yaptı. Ben yapıyorum tamam mı? Ama matkap gerekiyormuş.
Kanka anlatacağım şimdi. Bence ben de haklıyım.
Bunu ben de kullanmayı bilmediğim için yapamadım yani. Tornavidayla sıkıyorum tekrar geri atıyor. Arkadaşı geldi matkapla 2 dakikada yaptı gitti adam.
İstemiyorum takmak. Zorunda mıyım kapıya kolu takmak?
Niye? Kol düşüp duruyor, zorlanıyoruz sürekli.
İyi de bu kapının kolunun benimle ne alakası var kardeşim? Ben mi kırdım kapının kolunu?
Bende ne alakası var? Ben mi düşürdüm?
E kalsın öyle.
Açılmıyor, kapı açılmıyor.
Ben girmiyorum ki mutfağa.
Kapı açılmıyor.
Kahvaltı bile yapmıyorum. Kendisi itiraf etti.
Oluyor bu arada, işe yarıyormuş.
Çalışıyor.
Ben buna
Ben artık bir tane adam akıllı insan yani işe yarayan bir hile bulduğum için ben 7 veriyorum.
6 veririm.
Çünkü kullanılır bence bu. Yani bir tane poşeti ayarlasan.
Çok da kullanmam yani.
Niye bulguru ilk aldığın zaman büyük bir poşetin içine koysan, kapağını kapatsan.
Aman o şişeyi keseceksin, ona geçireceksin, içine boşaltacaksın.
Ha, bak buna üşenen insan bana kapı kolunu takmaya üşendim diye zırlıyor.
Oo. Aynı şey mi ya? Bu ya sen bulgurun paketinden dökmek seni rahatsız ediyor mu?
Daha zor kapı kolunu takmak. Kapı kolu orada duruyor yani, böyle duruyor ama <laughs> duruyor yani, anladın mı? Sağlam durmuyor. İttirip açıyorsun. Evet Serra Hanım, bu ne yapıyoruz şimdi? Yapışıyor mu bu?
Bir şey olmuş işte.
Aa, kremin şeye eriyor çünkü plastiği. Bir kat yeter mi Sıla?
Yeter.
Bu çok iyi bir hileymiş. Çalışıyorsa bence kullanılır.
Uzun uzun biraz daha katlayacağız ya.
Bu arada küçükken de teknolojide tasarım dersinde ne kadar başarılı olduğumu anlıyorsunuz bu videolarda. Eğer benim elimi ütülersen...
Ben de senin kafanı ütülerim.
Dur!
Duruyorum zaten.
Tutayım ben bir. Bir Allah Kur'an aşkına şu elini. Bunu bir bırak.
Elini yakmamak için benim oradan tutmam lazım.
Şunu bir bırak. Dur bırakacağım. Ben bir oturtayım şunu. Anama mı söyledi o? Oo. Bak!
Allah seni kahretmesin. Oldu herhalde.
Aynen kanka, krem bakayım burada mı?
Buradan mı sokacağım ben?
Senin yüzünden olmadı.
Ben bunu pişirme kağıtsız deneyebilir miyim? Birazcık pişirme kağıdını hazırla. Bence başarılı.
Soğuması lazım.
Devamını da yaptığım zaman.
Bırakmadan.
Sıla görüyor musun benim taktikleri abicim?
Görüyorum abi. Hiç yapmayacağım bir taktik bu.
Ya neyse ben birazcık başarısız yaptım ama bence oldu bak. Şurayı da düzgün bir şekilde yakıp yaparsam bunu başardım. Bence ütüden daha mantıklı. Sen?
O zaman el kremi şeyi.
Mesela bak ikinci bir kapak da yaptım. Bir tane Instagram'a Reels attım. Hep kadınlar mı yapacak diye. Bütün yorumlar şey yapıyorum, bakım yapıyorum Sıla'nın malzemeleri yok. Krem sürüyorum, saçıma falan bir şeyler sürüyorum. Bütün videolar babasına babişko diyen erkek.
Bakımlı erkekler olsun zaten. Yani bakın kendinize.
Gören.
Azıcık daha konuş, benim ağzıma sıçmışlar yorumlarda çünkü destek lazım.
Allah Allah.
Kanka öğrenmek istiyorsan Instagram Ahmet Can Dündar. Takip etmezseniz ölüyormuşum. Artık yeter, Instagram'a da buraya başlayacağım. Sıradakiyle. Eğer bir hayat hilesine gerçekten küfredip sayıp söveceksen buna say söv mesela. Bunu çünkü dökmek kolay şimdi mesela. Bulgur gibi değil.
İleri götürecek miyiz?
Sen var ya bir de anlıyorsun da. Abi tırnaklarım var, açar mısın?
Abi omega tabi tırnaklarım kırıldı.
Abi bir şey söyleyeyim mi? İşin şakasına geçiyorum, hakkını yemeyeyim. Birçok böyle kadının ben yapamam diyeceği işin altından kalkıyor bu. İki adam bir şey alıyor, bakıyorum oturmuş. Tornavida, matkap almış, kuruyor, altına girmiş, orasından çıkıyor, burasından çıkıyor.
Ne yapsın? Zorunda kaldım.
Kur'an yok ki.
İşte bak yakaladım. That's the point. Ben bu kızı hayata hazırlıyorum. Bir gün bana bir şey olursa bu kız iki adam mobilya alırsa kurabilsin, anladın mı? Tek başına kalırsa.
Sen yokken de yapabiliyorum ben bunları.
Ben
Öğretmene gerek yok.
öğretmiyorum. Zor durumda bırakıyorum ki onu kendisi öğrensin. Abi gibi abi be.
Serracığım.
Bence yanlış yaptın abi.
Serra bunu çengelliyorum bak, hazır mısın? Ben bunu evde yapıyorsam malım bu arada, ben sana söyleyeyim de.
Dedim ben sana yanlış. Yapma! Ne pis insansın ya.
Yani bu masa bok mu be? Efe sizde arkadaşlar bu kadar bak mikropla bu kadar iç içe olmazsanız her şeyden hastalanırsınız.
Vallahi bak.
Köpekler niye hasta olmuyorsunuz? Benim gibi yaşıyorlar o yüzden.
Yok olmuyor bu.
Şey yap, bardağı çevir.
Ay! Fazla güç uyguladım galiba.
Bomboş da bir hayat hilesi. 0 puan kolaya, eksi 2 puan Serra'ya. Utanmadım bu hayat hilesini koyarken be kadın. Mumu eritti mi o?
Hayır. Direkt mumu sürüyor.
Ha direkt mum. Arkadaşlar böyle musluğun üzerinde böyle su lekeleri oluyor ya.
Sonra peçeteyle siliyor.
Onları su lekeleri direkt sildiğimiz zaman çıkmıyormuş. Ama önce böyle mumu sürtüp ondan sonra peçeteyle sildiğimizde çıkıyormuş.
Peçeteyle.
Hayat hileleri videolarını çekenler neden hep şöyle yapıyor? Deniyoruz.
Deniyoruz.
Ulan bu peçeteyle mum çıkmayacak şimdi ama. Ulan keşke önce lekeleri çekseydik. Abla gel bak mutfağını temizliyorum senin gel. Gel kız gel bak bak gel beni bir gör. Sen bana kahve yapıyorsun, ben de mutfağını temizliyorum bir de çekiyorum.
Ama kirli değil ki.
Hayır su lekeleri, su lekeleri.
Su lekelerin için.
Ha evet.
Bir daha su lekesi olmayacakmış.
Mr. Muscle'ı biliyor musun?
Evet.
O benim. Şimdi peçeteyle sileceğim.
Eline sağlık.
Şimdi bakalım çıkacak mı, çalışıyor mu bir öğrenelim. Bizim ilk TikTok hayatı hileleri videomuzda Muhabbet ablayla biz kek mi yapıyorduk?
Evet.
Onu hiç unutmam.
Merhaba ablacığım. Bizim bir mikrodalgayla bir işimiz var.
Güzel olmuş yine.
Ulan nereden nereye? Gel bir sarılayım kız. Gel. Vallahi bir sarılayım. Şöyle yapayım, şuradan çekeyim, rahat çekebilelim.
Hadi bakalım. Çıkıyor mu?
Mum çıkmıyor kızım.
Serra Hanım bu çalışmıyor, yanlış bu bilgi.
Kadına da o kadar artistik yaptım. Dedim ki senin mutfağını temizliyorum.
Abla özür dilerim abla.
Olmadı.
Eyvallah, ben var ya hayatımda daha temiz kalpli bir kadın görmedim. Ben artık gece gizlice bir yerde kalmak istiyorum. Çok özledim o videoları. Gece gizlice kalacak yer kalmadı. Evet arkadaşlar, ben gece gizlice bir yerlerde kalmak istiyorum. Benim de bu hayattan beklentim bu. Bu yorumlarda gece gizlice ben nerede kalayım? Bana fikir verin çünkü ben son zamanlarda bulamıyorum kalacak yer. Ulan böyle sokakta yaşıyormuşum gibi oldu be. Ketçap mı? Açtı. Kusacağım açlıktan. Ha! Yemin ederim bu çalışıyorsa bunu kullanırım. Bu çok iyi.
Ama çok küçük ki.
Şu ketçapın üstünü sökmek yemin ederim beni delirtiyor. Şurayı çıkartmak.
Çok küçük.
Ne olur çalışsın. Ne olur. Geldi mi? Bu ama bu ketçap markasıyla da alakalı olabilir ya.
Delmez ki bunu. Delmez bak.
Yo delebilir.
Delmez.
Sen enayisin.
Patlatacak şimdi. Abi yeter, fışkıracak.
Bu neden delinmediğini hemen size açıklayayım bilimsel açıdan. Açılmıyor çünkü çok esniyor. Ama çalışırmış, burada iyi şey var, yatak var.
Sivri olması lazım. Açılan da minnacık olduğu için çok güzel dökülmez yani. Olmayacak. Bırak. Bırak.
Bu kız bazen benim annem gibi hissediyorum ya. Bunu yapamadık biz, beceremedik İrem Hanım ya.
Sıfır.
Sıfır. Bu arada ben Tuğçe 2 milyon olduğum zaman YouTube'da şarkı yayınlıyoruz. Buna %100 karar verdim. Şarkı yayınlandığı zaman ona 24 saat içinde bizim artık rekor bir şeyler yapmamız lazım sanki.
100.000 euro kesin gelir. 100.000 gelir ya, gelir.
Bir dinleteyim mi? Azıcık girişini dinleteyim. Birkaç video sonra da ortasından bir şeyler dinletirim.
Bulamazsın da beni arasan da. Kaç kere dedim ama aldatma.
Aldattın bana onlar gibi davrandın, anlattım bin kere. Sakın onları dinleme, ağlarsın.
Böyle bir şey işte. Tatlı bir şeyler olacak. Ama birazcık agresif bir şarkı da olabilir. Ne yapabilirim ki bir yağ ve şu kadar tabakla?
Ben de merak ediyorum.
Bu yağ şişelerinin kapağının içinden çıkan aparatı sakın koparıp atmayın. Bunu ters çevirip koyduğunuzda dökmek istediğiniz miktarı dengeliyor. Aradaki farkı izliyoruz.
İyiymiş aslında doğruysa yani.
Bulgur muhabbeti gibi. Buna iyiymiş diyorsun. Bulgurla ne derdin var senin? Senin bulgurla bir sıkıntın mı oldu geçmişte?
Evet abi. Kanlı bıçaklıyız bulgurla.
Yemin et. Ben de küçük ağaçla.
Ya abi ya.
Ya ne yapayım be?
Bir şey de becer ya.
Şimdi bunu ters çevireceğim, içine takacağım değil mi?
Evet. Girdi mi? <laughs> Ne yaptı?
<laughs> Tuğçe sence şu benim suçum mu?
Bravo. Bayağı iyi süzdün. Bayağı iyi süzdü. Abi onu nasıl becerdin?
Oğlum ne yap?
Olacaktı kesin. İrem bak ne yaptı.
Sera bunu hesaplamadık galiba. <laughs> Bu çalışıyorsa işe yarar.
Bence yeter.
Ama akarken kapak da gelir.
Girdi mi içeriye?
Tedbirli davranıyor, yemin ederim bilmese kaçırmıştı.
Şunu şöyle yapacağız, tamam anladım. Allah! Ya!
Lafı mı olur?
<laughs> Ne güzel yapmıştım ya.
Nar ağacına kap. Demek ki sıkıntı bende değilmiş.
Olacaktı.
Benim düşürdüğüm yere de koyalım.
Ortalıyım dedim ondan. Ben parmağımı silebilir miyim?
Vallahi sen yapıyor musun evde? Ben 5 veriyorum o zaman.
Oluyordu, oluyordu.
Çünkü kullanılır. Sen bulgura kaç puan verdin?
Hatırlamıyorum.
Şimdi bir daha ver.
Ya sen niye taktın bu kadar? Ne alaka?
Çok iyi hile. Çok çok mantıklı. En çok kullanılabilecek o bence. Bulguru ilk aldığın zaman
Gereksiz uğraşmam. Hiç gerek yok. Kesiyorsun ucunu. Kullandıkça kıvırıp lastik geçiriyorsun.
para yok ne
Yani altın falan işe yarar. Onu bir şey yapsaydın abi.
İz yapayım işte. Nasıl o kadar büyük olabilirsin? İçinde hesapladım. Ve daha derine sokup işaretledim bir de.
Koy para içine. Bir şey diyeceğim, buna ne gerek var ki?
Para bundan daha büyük oldu. Direkt parayı koyup üstüne mısır dökseydim, gömseydik.
Evet işte ben de onu demiştim. Allah. Allah! <laughs> Hiç yardımcı olmuyorsun, anca izle.
Ağzına sıçtın ortamı, batırdın.
Sen de aynı şey yapmıştın az önce.
Yok ben topladım ama en azından.
Yeter.
Bir tane dökmedim.
Boşluklar kaldı ama. Çıkar onu ya. Parayı direkt koyalım içine işte. <laughs>
Bu yani.
Oldu işte. Aa, pasta mı yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne şampuan ne alaka?
Bence bunu Sıla denesin.
Bence olmayacak.
Dur bir dakika, ses çıkarma be kadın be, şunu izliyoruz hala ya.
Gördüm.
Wow! Stop!
Tamam durdum.
Başta gördük, o tekrar yapacak işte aynı şeyi. Bunu dökeceksin üstüne, bunu döküp yoğuracaksın. Slime olacakmış sonra. Anlamadım mı yani bunu?
Şimdi çok mide bulandırıcı duruyor şu an, yemin ederim. Sanki yemek zorundaymışım gibi hissettim.
Kaşıkla mı yapsaydık bunu? Elimi sokmasaydım yani.
Sık sık bol sık. Çok naziksin be.
Abi yet. Allah seni bildiği yapsın. Kıvamı olmayacak şimdi.
Bence tam eşit, nişasta çok koymuşsun. Of çok mide bulandırıcı duruyor. Sanki yemek zorundaymışım gibi hissediyorum. Niye öyle ki?
Şey, saç boyayacakmışız gibi hissettim şimdi şurada. Oluyor sanki. Dondurma kıvamındayız şu anda. Tamam dur.
Ya abi ya saçmalık ama niye çekiyorsun?
Çekmesen mahvediyordun. Çekmesen mahvediyordun.
Dur de, dur de dururum.
Dedim durmadın.
Hayır bu şu damla havadayken dur dedin sen bana.
Hayır, önceden dedim ben onu. Ben bunu elime batırıyorum artık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hadi bismillah.
Yürü be, Barbie kız değil harbi kız, görüyor musun?
Hamurumuz hala yapışıyor. Biraz daha alayım.
Sıla benden daha iyi yoğurduğu için duruyorum bu arada. Şimdi mesela o yaptığı bir kere benim de yapmam bir anlamı yok ki. Oğlum ne yaptın? Ortanın içinden geçti Sıla ya. Bu böyle bir şey değildi ki. Harbiden ne yapıyorsun anasını satayım?
Al işte oldu. Al oldu, oynayabilirsin artık. Bedel ödedik burada.
Yapışıyor ha.
Yapışmıyor lan.
Aa, yok kötü kokuyor vallahi.
Yok güzel güzel. Ben bir sıkayım onu. Yok yok güzel olmuş. Ben bir ellerimi yıkayıp geliyorum.
Kaç puan veriyoruz?
Bence bir insan slime yapmak istiyorsa ve evde nişastası şampuanı varsa gayet başarılı bir hayat. Yani amacına hizmet ediyor, anladın mı? Bir tane slime videosunu çeksek dünyanın en büyük slime'ını yaptık.
Slime dolu havuzda 24 saat yapın bence.
Kaç bin like? Sen söyle lan Tuğçe like'ı.
Ben söyleyecek misin? Ben 75 bin like'a çekiyoruz.
Git.
Puan ver.
Ha ben buna 8 veriyorum.
Ben 10 veriyorum.
Oh be!
Amacına %100 hizmet ediyor. Yani bir insan slime yapmak istiyorsa bunu kullanabilir bu taktiği. Gel. Daha önce hiç görmediğim bir mısır patlatma tekniği derken bu arada yalan söylüyor. Yani bu TikTok'ta 3 kere kaydırsam 5.si bu.
Ben de görmemiştim bu arada.
Ciddi misin?
Folyo ile böyle yapılan.
Şimdi arkadaşlar şimdi bunun olayı tencere kullanmadan mısır patlatmak. Yanlış mıyım Sıla'cığım?
Haklısın. Değil mi acaba?
Adam tavada yapmış ama biz mikrodalgada deneyeceğiz.
Yok değil.
Tamam, bunun içine önce... Bunun elleri hala bunun içinde mi lan? Çok olmasın değil mi Sıla? Bu kadar yeter mi?
Yok yok koy. Koy koy.
Tamam.
Az şundan.
Çok değil. Çok değil, tamam.
Yeter.
Tuz var mı tuz? Ha bir de özellikle şekerle mi?
Şeker.
Şeker niye patlamasını mı sağlıyor?
Aa.
Çok merak ettim şu an. Tamam, bayağı koydum o zaman. Bunu karıştırıyoruz değil mi? Dur ben karıştırayım, bir boka da parmağım değsin. Şimdi arkadaşlar şeyi de koyduk.
Ört üstünü.
Şekerimizi koyduk, yağımızı koyduk, mısırımızı koyduk, yağımızı koyduk.
Hadi bakalım.
Şimdi bunu 1 dakika ayarlayacağız. 2 dakika mı yapalım? Tamam, 2 dakika yapalım. Oldu mu olmadı mı?
Oldu bence.
Bana da oldu gibi geliyor. Bir iki tane pıtırtı duydum. Hey, sakin ol adamım. Tabak sıcak mıdır?
Evet. Güzel kokuyor sanki.
Şöyle bir de daha rahat bir ortamda açalım. Gel.
Tam yerinde reklam verdi ya.
Arkadaşlar bu arada bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız şu anda abone olup kanala like atmayı unutmayın. Artık gerçekten 2024'e az kaldı.
Bu gidişle öleceğim.
<laughs> Tabii ya.
Hesaplamalarıma göre ortalama abone olan insanı hesaplarsak şöyle şu anki gidişatta olamıyoruz 2 milyon. Bir atak lazım, bir saldırı lazım. Yani arkadaşlar size de burada iş düşüyor.
Ya erimemiş bile.
Ananı satayım, tereyağı bile erimemiş. Bence tavada yapmadığımız için.
Ben buna çok güveniyordum ama.
Bence de olur bu ama.
Olur olur.
Şekerli şekerli bir de.
Şekerli mısır. <laughs> Ne alaka? Ben bunu mecbur çıkarıp buraya koyacağım.
Hayır.
Cebime mi koyayım? İyi koyayım.
Şuraya koy bari.
Bundan sonra bu şortun cebinde bir mısırla gezeceğim. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Daha fazla bu tarzda video istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Slalom'un kanalı da sağ üstte bir yerde çıkmıştır. Ona da abone olun. Sizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay. Aa, 70 bin like unutmayın. Kaç dedi lan Tuğçe?
75.
75 bin like unutmayın çünkü slime dolu havuzda 24 saat.